Bugün günlük hayatta kullanmayı çok sevdiğim dudak kalemlerim hakkında konuşacağım. Bu ürünleri neden seviyorum ve bu ürünleri sevmeme rağmen olumsuz yönleri neler? Onlardan bahsedeceğim. Bu videoda kesinlikle bir işbirliği veya reklam yok. Tamamen kendi deneyimlerimden oluşan fikirlerim. Sevdiğim dudak kalemlerimden ilki Rare Beauty'den. Bendeki Fun rengi. Renk olarak ise pembe alt tonlu bir dudak kalemi. Ben dudakta pembe rengi daha çok tercih ediyorum. Dudakta pembe rengi görmeyi daha çok seviyorum. Siz de eğer dudakta o pembe görünümü seviyorsanız kesinlikle bayılacağınızı düşündüğüm bir dudak kalemi. Bu ürünü çok seviyorum çünkü yapısı çok yumuşak, sürümü çok kolay. Kalıcılığı ise orta. Ürünün olumsuz yanı ise gerçekten çok hızlı bitmesi. Hatta ne kadar hızlı bitebilir ki diye sorarsanız eğer yaklaşık 4 tane bitirdim. Bu da kullandığım 5. Şimdi deniyoruz. Duruşu gerçekten şahane. Ben bu görüntüye, bu renge bayılıyorum. Sevdiğim bir diğer dudak kalemi ise Huda Beauty'nin Lip Contour'u. Bendeki rengin ismi Pinky Brown. Bu ürünü çok seviyorum çünkü bu ürünün kalıcılığı çok yüksek. Sürümü kolay ve yapısı yumuşak. Fakat Rare'e kıyasla daha mat bir yapıya sahip. Sevmediğim yönü ise daha mat bir yapıya sahip olduğu için sanki biraz kurutuyor hissiyatı var. Ürünün bendeki duruşu bu şekilde. Kullanmayı çok sevdiğim dudak kalemlerimden bir tanesi de NYX'in, bitmeye yakın zaten. Bendeki rengi Nude Truffle. Daha soğuk ve daha kahve alt tonlu bir dudak kalemi. Bu ürünü çok seviyorum çünkü bence her makyaja uyacak bir ürün. Sevmediğim yanı ise sürümünün biraz zor olması. Bu dudak kalemini sürmeden önce genelde dudağımı bir dudak vazelini ile nemlendirip sonrasında ürünü uyguluyorum. Bence o şekilde performansı daha iyi oluyor. İlk başta vazelin uygulayacağım. Ürünün bendeki duruşu bu şekilde. Bu renk tabii ki de her makyaja yakışır. Günlük makyajımda kullanmayı da aşırı seviyorum. Çok sevdiklerimin arasındaki bir diğer ürün ise Sephora'nın dudak kalemi. Bendeki 12 numara Frappuccino rengi. Bu ürünü seviyorum çünkü yapısını seviyorum. Yumuşak bir formülü var. Benim için olumsuz yanı ise bence kalıcılığı orta seviye diyebiliriz.
Ürünün bendeki duruşu bu şekilde. Sevdiğim diğer dudak kalemi ise Kiko'nun dudak kalemi. Bu aslında biraz daha lip gloss'u andıran bir dudak kalemi. Sürdüğünüzde sanki dudağınızda bir gloss varmış gibi duran bir dudak kalemi. Rengi çok açık ve yine nude tonlarda bir dudak kalemi. Sevdiğim yönü kesinlikle çok yumuşak. Çok yumuşak olduğu için hızlı bitiyor ve sürekli açmanız gerekebilir ve biraz büyük bir başlı olduğu için de büyük bir kalem açkıya ihtiyaç duyabilirsiniz. Ürünün bendeki duruşu bu şekilde. Dediğim gibi biraz daha parlatıcı ve lip gloss görüntüsü veren bir dudak kalemi. Ben hepsini çok beğeniyorum ve çok seviyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Siz de yorumlara kullanmayı sevdiğiniz dudak kalemleriniz varsa yazabilirsiniz. Yeni ürünlere ve yeni önerilere açığım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.